Hepinize merhabalar arkadaşlar. <laughs> Korkuttum mu seni?
Çok korktum.
Evet, konum bildiriyorum.
Derinle kanalındasınız hepiniz.
Hoş geldiniz.
Bugün ne videosu çekiyor?
Bugün ne videosu çekiyoruz? Senin bence çok merakla bekledin.
Tahmin ediyorum.
Evet. Evet, bugün tırnak takıyoruz arkadaşlar sizlerle birlikte.
Tırnaklarla 24 saat geçirmek.
Çak, aferin bildir.
Neyi?
<laughs> Evet arkadaşlar, bugün uzun tırnaklar takacağız.
Arkadaşlar
Geçen gün alışverişini birlikte yapmıştık.
bir şey söyleyebilir miyim?
Evet.
Arkadaşlar protez tırnaklara, işte böyle kalıcı ojelere 400 lira vermeye hiç gerek yok. 1000 lira vermeye hiç gerek yok. 40 liraya bir tane tırnak <laughs> alın ya.
Aşk Olay Köşesi'nden hepinize yeniden merhabalar arkadaşlar. Evet, bugün Aşk Olay Köşesi'nde ilk 3 isim kimler varmış hep birlikte bakalım ve yazalım. İlk ismimiz Ece. Bugün Derin olmadığı için ben yazıyorum arkadaşlar. İkinci ismimiz Aysima. Aysima. Üçüncü ve son ismimiz de Ecrin arkadaşlar. Evet arkadaşlar, videolarımızı sonuna kadar izlemeyi, yorum yapmayı ve like atmayı unutmayın lütfen. Ve lütfen bana sitem etmeyin. Ay, abla ben artık ismimi yazmazsan abonelikten çıkacağım. Ben Azerbaycan'dan yazıyorum. Neden böyle yazıyorlar biliyor musun? Neden Azerbaycan'dan kimsenin ismini yazmıyorsunuz?
Çok yazdık.
<laughs> Arkadaşlar bu bir sitem değil. Sadece belirtmek istiyorum. Bence hiçbir YouTuber Azerbaycan'a benim kadar selam göndermemiştir <laughs> diye düşünüyorum. Çok seviyorum hepinizi. Hiçbirinizi ayırt etmiyorum. Çünkü hepiniz benim kızlarım, çocuklarımsınız. İlk 3 ismi yazıyorum arkadaşlar, haksızlık olmasın diye. O yüzden hemen video yayınlanır yayınlanmaz hemen isminizi yazarsanız siz de tahtaya yazmış olurum. Hepinize iyi seyirler diliyorum. Hoşça kalın. Evet, ben tırnaklarımızı göstereceğim arkadaşlara. Şöyle çıkaracağım.
Anne ben bugün pandalıyı takmayacağım.
Tamam, hangisini istersen. Arkadaşlar ben şöyle tırnaklar aldım kendime.
Bu evde aynısı varmış.
Hatırlıyorsunuz. Evet, evde aynısı da varmış. <laughs>
Ama ben iki tanesini almıştım.
Evet, şöyle durur musun? Videoya çıkmıyoruz. Derin şöyle pandalı bir takma tırnak aldı arkadaşlar.
Ben bunu açtım ama hiç kullanmadım.
Evet, bir de bunu çıkarayım mı böyle? Bir de Derin böyle aldı arkadaşlar.
Hı hı.
Üzeri çarmlı.
İçinde şeyler çıkıyor.
Çarmlı mı üzerleri? Evet arkadaşlar. Şöyle bir tanesini alıp sizlere. Ya bu ne? Bu ne arkadaşlar? Ölüyorum, bu ne?
Charmlıymış.
Çok güzel.
Patili.
Ya patili. Sis nerede? Sis de buralarda mı?
Evet, yok.
Sis. Sen de takacak mı tırnak patilerini? Derin bak, bunu alır mısın? Sis yutabilir. Bakar mısınız Oo. <laughs> Ya senin suratını yerim. Ben suratını yerim.
<laughs> Sizin şu an sadece poposu gözüküyor.
Oh. Ruj oldu. Evet. Siz hadi yallah. Siz kameradan çek. Evet. Evet arkadaşlar, kanalımıza hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. O zaman takma tırnaklar konuşamam.
Takma tırnaklarla
<laughs> Takma tırnaklarla.
bir gün geçirme başlasın.
Bence şöyle yapalım. Bugün takma tırnak taktık yapalım. Daha sonra da takma tırnaklarla bir gün geçirdik yapalım.
Bence de.
Değil mi?
Evet, çünkü burada yağmurlar,
O zaman arkadaşlar sizler için bir günde şey yapalım. Bugün sadece takma tırnaklarımızı takalım.
böyle challenge'lar falan yapalım evde.
Evet, bir günde sadece takma tırnaklarımızı takalım. Onu da ayrı bir video olarak arkadaşlarla paylaşalım.
Hem de
Mesela dışarı çıkalım, markete gidelim, bir şeyler yapalım.
evet, şu an yağmurlu hava.
Evet, şu an hava çok soğuk, fırtına var, yağmur var arkadaşlar. Dışarı çıkmamız imkansız. Bir günde dışarıda böyle evde dışarıda takma tırnaklarla bir gün geçirelim videosu yapalım.
Bir şey söyleyebilir miyim? Şimdi arkadaşlar hava yağmurlu olduğu için 24 saat çekmeyelim.
Evet.
Çünkü böyle dışarıya falan çıkmamız gerekiyor. Şimdi evde böyle challenge'lar falan yapalım.
Evet, tamam.
Böyle yapmaya çalışalım.
Tamam, sen şimdi arkadaşlarla sohbet ede dur, ben sandalyemi alıp geliyorum.
Tamam. Arkadaşlar kanala abone oldunuz değil mi? Aşklar kişimiz. Ay çok heyecanlıyım.
Evet arkadaşlar, tacımı da taktım şöyle sizlerin karşısına kurbağalı he he.
Çok tatlı oldun. Annemin sivitini çok beğeniyor.
Evet, önce derinin bence tırnaklarını takalım arkadaşlar.
Hayır, ben senin.
Önce seninkini takalım.
Ama ben belirlemem gerekiyor. 10, 12 tane. 12 tane var.
Nasıl? 12 tane var, tamam.
Ben bir belirleyeyim. Şimdi bunu takacağım zaten.
Tamam.
1.
Bunları da takalım.
<clears throat> 10. 2.
Şöyle çıkarayım ben.
Tamam.
Bir saniye arkadaşlar. Bunları sizlere göstereceğim ben. Arkadaşlar tırnaklarımız böyle.
Serçe parmaklarıma bunu takacağım.
Şöyle. Tamam. Aa, şu da çok güzel çilekli olan. Aa, seçmişsin zaten.
Ya bunu.
Tamam bunu.
Ben bunu buraya takacağım.
Hayır, oraya olmaz. Onlar küçük serçe parmakların için.
Anne benimki küçük serçe parmaklar bunlar.
Bak buraya çilek koydum.
Serçe parmak bunlar. Bak.
Tamam işte bu.
Bunlar şu parmaklar ya da şunlar falan.
Tamam, bunlar serçe parmaklar o zaman, değil mi?
Evet, bunlara serçe parmak.
Tamam, burada patiler var.
Ben bunu takacağım.
Şunları bir saniye, şunları şöyle çevirelim mi?
Bu ikisini takacağım.
Gösterelim arkadaşlara da şöyle yakından.
8 tane. 4. Bunları takacağım.
Tamam, takacaklarını böyle koyalım. Şunları da alalım. Evet, başka?
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7.
Şunu tak.
Tamam, 8.
8, 9.
9. Ya da bir tane bundan takayım.
Evet, bence de onu takalım. Şu iki taneyi bırakıyoruz. Evet, hazır mısın?
Evet, çok heyecanlıyım.
Uzat bakalım. <laughs> Uzat bakayım. Bunları kendin yapıştırabilir misin?
Evet.
Bence yapıştırabilir. Şunlar mı daha küçük acaba? Şuradakiler.
Bakalım.
Şu çıkarsana bunları bir.
Bence de.
Aynı mı? Şöyle bakıyorum. Bunlar daha güzel derin ya. Bunlar daha beyaz.
Evet.
Hadi çıkar bakalım bir tanesini. Parmağına yapıştır tırnağına.
Ay ters taraftan.
Bir saniye arkadaşlar. Ben derine yardım edeceğim. Evet, ben şimdi derine yardım edeceğim. Verir misin bana? Bunu nasıl açıyorduk? Böyle yapıyorduk. Şimdi bana serçe parmağını hemen ver.
Şöyle takıyoruz. Ya küçücük parmakları. Bir saniye. Şöyle. Bunun üzerindeki kağıdı çıkarmam gerekiyor. Ama nasıl çıkaracağım? Bu biraz zor. Evet arkadaşlar. Siz hayır. Korkma anneciğim. Korkma, yemez. Bak gitti bile siz.
Git kız git.
Derin sis konusunda çok panik arkadaşlar. Siz bir şey yutacak, bir şey yiyecek, sise bir şey olacak, evden kaçacak, pencereden uçacak.
Çıkar.
Evet, bir saniye. Şimdi birkaç tanesini takacağım.
Çok da kaçırmışım <laughs> arkadaşlar.
Derin. Ama bunlar çok büyük ya. Sana nasıl olacak ki bunlar?
Takıyorum.
Bir saniye. Önce şunu takacağım. Bir saniye. Birkaç tane takacağım böyle parmağına. Şöyle koy.
Kartları ona gelince bir
Evet. Şöyle takacağım. <laughs> Arkadaşlar şöyle, bunlar zararsız arkadaşlar. Şeffaf. Böyle yapış.
şey gibi arkadaşlar.
Kalkıyor böyle silikon gibi.
Evet. Arkadaşlar zaten tırnaklarla beraber kalkıyor.
Çok yaşa. Evet, şimdi tırnağını yapıştırayım, küçük tırnağını bir tanesini hemen arkadaşlara gösterelim.
Annem de zaten hep öyle yapar.
Ters mi yapıştırdım kız?
Evet anne.
Pardon. <laughs> Böyle mi? Ya bu. <laughs> Bu ne? Bunu hangisini yapıştıracağım? Şunu yapıştırayım mı?
Evet. Hayır. Buna yapıştır.
Ya bir saniye arkadaşlara göstereceğim. <laughs> Ya ölüyorum. Bu ne? <laughs> Bu ne arkadaşlar? Kıpırdama. Kıpırdatma. Uzat, aç ellerini. Ya tombik tombik bunlar ne? Yiyeceğim.
Anne.
Aa! Yiyeceğim. Parmağında sivri yemiş yavrumun. Evet, şimdi diğerlerini yapıştıralım.
Kokluyorum.
Derin ya. Hadi hadi hızlı hızlı yapıştıralım bence. Evet. Şöyle yapalım. Bu da baş parmağı.
Charmlı bana olmuyor.
Bence baş parmakları da charmlı yapsalarmış. Neden böyle sade yapmışlar değil mi? Göster arkadaşlar, bakar mısınız? Çok güzel.
Bir de.
<laughs> Hadi hemen diğer parmaklarına geçelim. Ver diğer elini.
Bu arada bana Aslı teyzem de vermişti ama onların yapışkanlarını tırnaklar çıkardığı için gitmişti.
Bitti mi?
O yüzden durmuyordu böyle.
Aç ellerini.
Şimdi buraya bunu mu yapıştırayım?
Hayır, ona şuna yapıştır.
Buna yapıştırıyorum. Tamam. Bunu da buna yapıştırıyorum.
Sen de bana
Bunu da buna yapıştırıyorum.
çarmıya kaldı.
Ya inanmıyorum. Bir dakika, arka kameradan göstereceğim. Bir saniye, şunların tatlışlığına bakar mısınız arkadaşlar? Bir kaldırsana ellerini.
Siz arkama gel.
Tamam gelsin. Aç parmaklarını ya. Ya bunlar ne arkadaşlar? Şunu da göster. Ya inan şöyle yapsana.
Dur.
<laughs> Göster bakayım, böyle gösteriyordun ya az önce. Ya çok güzel oldular ya.
Şimdi seninkine.
Evet, şimdi sıra benimkinde arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi ben kendime takacağım.
Arkadaşlar videoyu durdurduk. Başlatamıyorum diyorum anneme.
Allah! Eyvah! Allah! Tövbe tövbe. Sen ne yapıyorsun?
Ah. <laughs> Ağzımın ucunu.
Arkadaşlar ya gerçekten ben aslında yani geçen sene falan çok takıyordum.
Evet, böyle annemin kahverengi vardı.
Çok da rahat kullanıyordum. Ama tırnaklarıma çok zarar vermeye başladı. Evet, ya bir de sürekli tak çıkar tak çıkar sıkılmıştım ben böyle.
Sonra bıraktı anne.
Günlerce takamıyorum arkadaşlar tabii ki. Yemek falan yaptığım için.
Mesela o gün dansa gidiyor. Takıyor canı istiyor.
Evet.
Sonra bırakıyor.
Ertesi güne de mesela yemeğim falan varsa, böyle mutfakta çok işim yoksa ertesi gün de takıyordum, sonra çıkarıyordum. Ama yani arkadaşlar tahammül edemiyordum uzun tırnaklara bu kadar.
Tırnaklarınız o kadar kaşınıyor ki arkadaşlar.
Kaşınıyor mu? Neden? Sen bence psikolojik olarak kaşınıyor. Evet. Allah! Ya bugün sakarlığım üstümde galiba arkadaşlar benim. Allah! Yaptıktan sonra kesip törpülüyorum.
Evet.
Yani normal bir tırnak boyutunda falan gözüküyordu.
Böyle mesela çok uzunsa annem takıyor, kesiyor, sonra takıyor.
Bakar mısınız tırnaklarıma? Hu hu.
Benimki daha güzel.
Ben artık bir cadıyım. Hem de pembe tırnaklı.
Evet, ben de onu diyecektim.
Hem de pembe tırnaklı cadıyım. Bir saniye şöyle koyalım kameraya.
Bir saniye. Ben bir tane kendime challenge yapacağım baştan. Bunu aşacağım.
Ama bir saniye, tırnak az kaldı bana. Şimdi derim bunları yapıştıramaz mıyım? Bana yapıştıramaz mısın sen?
Şöyle yapayım mı?
Arkadaşlar tutmuyor.
Güzel bir hava olsun.
Bir saniye.
Siz ya, çorabımı yeme.
Yapıştıramıyorum tırnaklarla bunu ben.
Ne?
Sen yapıştıramaz mısın bana?
Yapıştırırım.
Kaldıramıyorum arkadaşlar.
Ver.
Bir saniye. <laughs> Kaldırdım bir saniye. Kendi işimi kendim yaparım Derincim. Deyip kaldıramam.
Bakın arkadaşlar şu marka kalemlerle asmır yapacağım.
Bir saniye. Allah Allah. Yamuk yapıştırdım. Allah. Neyse. Ay ben bugün neden bu kadar <laughs> çok konuştum ya? Bir saniye. Allah. Allah. Şimdi ya bilmiyorum, bugün böyle çok konuştum.
Anne niye Allah Allah Allah.
Böyle de başladım.
Annem de dün AVM'ye gittik diyor ki video çektik bu kaç tane, diyor ki kanalıma abone olmayı unutmayın. Kanalıma abone Ay, diyorum ki anne o kadar saygılar.
O kadar sahiplenmişim.
Arkadaşlar Derinle kanalı hem öğretiyor hem eğlendiriyor. Eğer bu aileye katılmak istiyorsan, eğer buradan bir şeyler kendine katmak istiyorsan kanala abone ol hem de bizim ailemize katıl.
Ay fıstık çok bağırıyor içeride.
Aa, ne yapıyorsun?
Bir saniye. Bir saniye. Ben bunları çıkaramıyorum ki.
Anne sise bak.
Ya ben bunları çıkaramıyorum ama.
<laughs> Yaladı.
Bu nereden geldi? Bana fazladan mı geldi? Anlamıyorum ki bunlar ne? Ay elime yapıştı.
<laughs>
Bir saniye, bunu yapıştıracağım şimdi.
Anne ver.
Ay acıdı tırnağım. Çok bastırdım. Biraz bu şey darmış alanı. Ya bir saniye, şu kağıdı kaldırır mısın? Kağıtları kaldıramıyorum üstünden. Arkadaşlar gerçekten bu böyle upuzun nasıl yaşıyorsunuz siz? Yani Instagram'da falan çok görüyorum.
Hatta böyle bir tane kız var anne.
Ay psikolojim bozuldu. Çok sinirlendi.
<laughs>
<laughs> Gelsene böyle.
Anne bir tane kız var şöyle tırnakları.
Evet biliyorum. Evet arkadaşlar, şimdi şu tırnağı ya normalde. Şu şekilde falan tırnak. Yani abartmayın arkadaşlar. Bazı şeyleri gerçekten abartmayın. Sırf video için yapmayın. Biz şu an sırf video için eğlence olsun diye. Derin de böyle çok heveslendi. Arkadaşlarından falan gördü. Sizleri de hani içerik oluşturabilmek için. Böyle eğlencesine taktım. Derin bunlarla belki yarım saat bir saat anca duracak yani.
Yo.
Durmayacak mısın?
Yani videoyu bitene kadar duracağım.
Duydunuz işte yani. Sonra çıkaracak yani.
Sonra çıkarım yani şurada falan kutuda durur arkadaşlar. Yani istediğim zaman da saklarım.
Ama yani arkadaşlar o kadar uzun tırnaklar, yani özellikle genç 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 dedim.
Bir de gerçek tırnaklar, gerçek protez tırnak yaptırıyor.
Genç kızlarımıza söylüyorum. Evet.
Takma hadi neyse.
Neden yapıyorsunuz bunu yani kendinize?
Ama
Neden işkence ediyorsunuz? Bence hiç de hoş bir görüntü olmuyor ve çok da kötü bir örnek de oluyorsunuz bence.
dışarıdan da kötü bir itici bir şey. Bence arkadaşlar hiç öyle bir şey yapmayın.
Evet arkadaşlar, sakın öyle şeyleri heveslenmeyin arkadaşlar.
Yani böyle en fazla
Böyle sade naif şeyler kullanın her zaman.
eğer canınız istiyorsa böyle falan yapabilirsiniz. Böyle de arada böyle.
Ya bunlar nasıl bir şey yapışkan? Bence bunlara ya elimi birbirine yapıştırdım. Bir saniye şunun üzerindeki laylonu çıkardım. Vallahi çıkardım. Billahi çıkardım. Şimdi ben bunu nasıl takacağım?
Taktım. Evet, şimdi bunu da şuraya takacağım. Taktım. Bunu da buraya takacağım. Evet arkadaşlar, kendime de bir 10 tane tırnak takmayı başardım. Bakın arkadaşlar.
Siz?
Derin sen de göster. Korkma, ses hiçbir şey yemez orada, yiyeceği hiçbir şey yok. Ay elime yapışıyor. Gösterir misin arkadaşlara? Bakın arkadaşlar.
Hayır, ben de yapalım.
Bakın tırnaklarımıza.
Şimdi challenge'lar yapalım mı?
Nasıl?
Böyle mesela şunu aç. Bu tırnaklarla bunu aç.
Bir saniye. Bakar mısınız şöyle güzelliğine?
Çekil.
Ya rengin güzelliğine bakar mısınız? Ya şunu neden açıyorsun ki? Sarı sarı parlıyor. Kapanmıyor.
Ağzını.
Ağzımı da kapattım. Sise bakın arkadaşlar. <laughs> Siz nereye tırmanıyorsun?
Anne onu göster.
Neyi göstereyim?
Ha bak.
Aa arkadaşlar, siz bizim böyle bir şeyimiz var. Neyimiz?
Derinle kanalı, postu.
<laughs> Evet, Derinle kanal, evet, böyle bir Hasan abimize bir arkası, evet, arkadaşı hediye etmiş sağ olsun.
Tablosu.
Çok güzel olmamış mı? Ben çok beğendim. Derin tırnaklarımızı göster.
Arkadaşlar şimdi nasıl yapacağız biliyor musun? Mesela bu tırnaklarla şunu aç. Bu tırnaklarla bunu yap.
Evet, bu tırnaklarınla Derin bu marka kalemlerin kutusunu aç.
Sonra sana da gelecek.
Tamam hadi. Aferin kız, açtın. Şimdi ben ne yapayım?
Şimdi
Kalem kapağı açayım mı bir tane? Fosforlu kalem kapağı.
hayır. Daha zor.
Ne yapayım? Hadi. Video çok uzadı ama hadi.
He. Bunlardan aç.
Bunlardan açayım.
Evet.
Tamam. Şöyle bir tanesi. Hatta kendi rengimle uygun olanını alacağım arkadaşlar.
He, o da bu senin uygun.
Allah alamıyorum. Alamıyorum. Aldım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, açıyorum. Sen beni gösterir misin?
Ver ben.
Bir saniye arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ilk tarafını açtım. Sonra açılmıyor. Evet, başardım, açtım. Ama bence çok zor ve gereksiz uzunlukta arkadaşlar. Az önce de söylediğim gibi, belirttiğim gibi.
Ha, şimdi ne yapalım?
Ne yapalım? Bence arkadaşlara veda edelim. Uzun tırnaklarımızla hoşça kalın yapalım arkadaşlar.
Ya.
Şey koysan ellerini. Arkadaşlar ya Derin'in sivri yemiş bu parmağına, bakar mısınız? Ya Derin'in tırnaklarına bayıldım ben ya. Çok güzeller. Evet arkadaşlar, kanalımıza hala abone değilseniz ne oldu?
Çizdin.
Özür dilerim. Ay uzun tırnaklar böyle oluyor biliyor musun canım ya? <laughs> Seninkiler çizmiyor, benimkiler çiziyor. <laughs> Kanalımıza hala abone değilseniz abone olmayı, evet, like ve yorum atmayı ve videolarımızı sonuna kadar izlemeyi, altına da yorum yazmayı unutmayın.
Unutmayın.
Hepinizi çok seviyorum.
Hoşçakalın.
Hoşçakalın. Ay kapatamıyorum. Videoyu nasıl kapatacağım? Şöyle kapatayım dur kızım.